Değerli Bilişim Profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, yanımızda genç arkadaşlarımız var Antalya'dan, e, T B D Genç'ten. E, onlarla beraber e, geldik. E, evet, e, bize bu e, kurultaya gelişimizle ilgili e, bilgileri, neler düşündüğünüzü, hissiyatlarınızı alab- e, anlatabilir misiniz?
Ee, tabii Osman Bey, bu kırkıncı Ulusal Bilişim Kurultayı'nın e, uzun bir süreci oluyor çalışma olarak. E, biz de gençler olarak bir süreçten geçtik. Konuşmacılar olsun, gelecek arkadaşlarımız olsun, ekiplerin hazırlanması olsun. Genç başkanımızla beraber süreci takip ettik sürekli. Mailleşmeler oldu. Yani e, bu süreçte sponsor anlamında bir sıkıntımız yok. Ama hani e, çağıracağımız konuşmacıların bir takvimi oluyor. Onları denk getiremiyoruz. Ondan sonra arkadaşlarımız iletişimimiz kopuyor ama heyecanımızı ve hırsımızı yitirmedik. Yani cesaret ettik ve bir otobüs kaldırdık. Bizim için çok güzel bir şey oldu. Hani yeni kurulmamıza rağmen e, böyle bir şey çok heveslendirdi bizi de. Çok keyifliyiz burada olmaktan.
Harika, çok teşekkürler. E, Mustafa, senden de alalım.
Tabii, e, ben şundan bahsetmek istiyorum. E, biz şimdi kırkıncı Bilişim Kurultayı'nda on üçüncü Genç Bilişimciler Kurultayı'nı düzenliyoruz. Bundan da hem oyun ve hem giriş-, girişimcilik alanında konuşmacılarımızı çağırdık. Bunun süreci de şöyle gerçekleşti. Ee, biz her perşembe günleri diğer illerdeki T B D gençlerle birleşip toplantılar yapıyorduk. İşte bunun arasında Kayseri, Van, e, Eskişehir, Çanakkale, İstanbul, Ankara. Bunların hepsiyle birleşip nasıl bir süreçte ilerleyeceğimizi takip ediyorduk. E, işin sonunda, e, her şehir kendi otobüs kaldıracağını belirtti. Hani kişi sayısını belirttik. Tabii bu biraz bizim için zorlayıcı bir süreç oldu ama emeklerimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum.
Kesinlikle. Ee, yani bu süreçte hani nasıl idare ederiz? Çünkü o kadar insanın sorumluluğunu alacağız. Burada nasıl bir süreç olacak? Hani sürekli bir onun kafamıza dönüp duruyordu ama geldiğimizde akışta hiçbir problem yok Allah'tan. Çok keyifli ilerliyor.
Evet, e, biz de sizlerle beraber geldik. E, bu organizasyon için ben de sizlere çok teşekkür ederim. Otobüste bize de yer ayırdığınız için e, sizlerle beraber seyahat ediyor olmak ve burada ol, e, olmak bizler için mutluluk verici. Dilerseniz diğer arkadaşlarımızın da e, düşüncelerini alalım. Sizleri böyle e, alalım. Evet, e, Muhammed.
Ee, Osman Bey, bizim için çok heyecanlı bir etkinlikti. Ee, üniversitede bir sürü üniversitelerden öğrenciler gelmiş, onlarla tanıştık. Ee, ve burada bizim için çok değerli bilgiler veriliyor konferansta. Böyle diyeceğim yani. Başka bir şey demeyeceğim.
Tamam, çok teşekkür ederim. E, evet, alalım.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Yeni bir ekibiz. Bundan e, gurur duyuyoruz. Başta T B D Antalya Şubesi olmak üzere burada birçok şubeyle beraberiz, iç içeyiz. Tanışmak, kaynaşmak çok keyifli.
İyi ki buradayız. Heyecanlıyız. Teşekkür ediyorum.
Harika. Ee, sizleri de.
Ee, öncelikle bütün T B D Yönetim Kurulu'na çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok güzel bir organizasyon yaptılar. Bize de çok destek oldular hem maddi hem manevi. Her zaman yanımızda oldular. Ee, organizasyon da çok güzel, çok keyifli ilerliyor. Ee, hem network'ümüz gelişiyor hem e, sektörden iş adamlarıyla tanışabiliyoruz. Büyük bir fırsat bizim için. Ee, çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Ben de öncelikle bizi buraya getiren herkese çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkanı verdikleri için e, çok şanslıyız. E, farklı kişilerle tanışıyoruz, network'ümüz gelişiyor. Gençlere bu olanağı tanıdıkları için onlara teşekkür ediyorum. <laughs> Bu kadar.
Bizlere çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinizin gözleri parlıyor. Yani biz de hep hayal ediyorduk genç arkadaşlarımıza ne zaman geleceğiz diye. Ee, iyi ki geldiniz. Ee, çok sağ olun. Ee, teşekkür ederim röportajımıza da katıldığınız için. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.